Arkadaşlar hoş geldiniz. Yine, yine video. Woo! Seleme celemeler. Wow! <laughs> Oğlum delirdik artık ya. Kanka ses var mı? Alo. Kanka.
Kanka küserim. Ha?
Kanka.
Ya oğlum.
Ha ses geliyormuş. Duymadım da.
Ha?
Oğlum hala, hala sen videoya başlamadın mı?
Yok ben çekiyorum.
He?
Çekiyorum hala.
Helal.
Yaka arkada. Ana bak bende A V M var. Oto yok.
Arkadaşlar kolaydı. Ben A V M'yi çok sevdiğim için.
Aynen. Arkadaş.
Arkadaşlar bak. Birinci silah U M P. Ayarlarım bu. Evet yapabilirsiniz. Like at, abone ol. Böyle diyorlar. Bir bakıyorum adam altı bin like. Oha.
Kanka Dream'in Dream'in bir tane videosu yüz milyon abone, yüz milyon görüntülenme olmuş.
Zaten oğlum o çok güzel. Adam yapıyor işini. Sen yapsan öyle çeksen. Uy!
Ne yapacaktım ya?
Full kafa atıyorum kanka. Benim kanaldan izlersin.
Ya kanka ben şey yapacaktım ya.
Ne?
Kanka ben videoyu kapatıyorum.
Niye?
Belki bizim bizim
Arkadaşlar başladım da. Arkadaşlar başladım videoya. Uy ne oluyor? Ölüyordum şav. <laughs>
Lan?
Allah bismillah. Kanka özür dilerim.
Kanka ben öldürdüm ya.
Vallahi çok özür dilerim. Özür dilerim.
Ya kanka ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Leş sana geldi.
Kanka özür dilerim vallahi. yirmi beş vurdum. Tek yedi. Kill çaldım.
Nerede? He sakatladı.
Kanka bazen sesim gelmiyor bu arada.
Elinde ses gelmiyor kanka.
Allah! Ne yaptı lan o? Arkadaşlar bazen arkadaşlar bazen lan konuştuğum için özür dilerim.
Kanka bu da
O da olacak yani. Küfür etmiyorum.
arkadaşlar bu da küfür ediyor da.
Oha!
Oo, duvar arkası vuruyor.
Hile. Bir dakika. Kanka konuş.
Değil mi?
Kanka sesin var ya.
Duvar arkası vuruyorlar bunlar.
Kanka.
Hile.
Kanka. Sesin çok uzaktan geliyor. Duyulmuyor. Kanka.
Ha.
Kanka.
Ay. Heh.
Ha. Kanka pardon. Se- kanka kanka bir şey diyeceğim.
Kanka bunlar duvar arkası vuruyor. Hile bunlar.
Kanka çok komik bir şey diyeyim mi sana?
Ne? Ne?
Ben sesi açmışım. Ben ne diyorum ki Bekir'in sesi niye çok az geliyor?
Thank you so much.
Kanka intikamımı al. Alamadım, küstüm.
Kanka hayır. Şarjör bitir, bitikti.
Arkadaşlar daha yeni kız terbiyesizlik yaptı. Üstüme yaptı lan. <laughs>
Kanka pandamı çağırıyorum.
Kanka, kanka, kanka.
Pandamı çağır.
Arkadaşlar geldim.
Adam geldi adam.
Adam var. Uy uy uy.
Ne yapıyor oğlum ya? Bana da salsana ya.
Arkadaşlar kilim dokuz oldu, pardon. Kanka sana salamadım.
Mini. Mini saldır oğlum. Saldır. Saldır Mini.
Aa!
Saldır oğlum.
Kanka gözükmüyor.
Ayı bu arada. Baş ayısı.
Gözükmüyor kanka.
Senin attığın işlemez kanka ona. Çünkü buz. Kendisi buz. Ardından kanka geliyorum ben. Ya.
Arkadaşlar hemen alacağım.
Harbiden.
Ya kanka niye çaldın?
Uy. Direkt attım.
Ne yapayım? Arkadaşlar on kille birinci oldum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Durun. Da Spiderman.